Evet arkadaşlar, bugün Arel'le Super Bear Adventure'da oynayacağız.
Çok fark etmez. Araba değil. Güneyde.
Şimdi yeni 2026 güncelleme ya 2025 güncellemesinde kalmışız.
Elazığ'ın saati 5.40. Diğerinin saati 9.
Neyse.
Ötekiler sabah salı günü. 5.40'da.
Dur be.
Sabah 5.40'da mı?
Dur be.
Hı hı.
Gelsene yanıma.
Hangisi daha pahalı?
Bir şey buldum.
5.40 daha ucuz.
Harita buldum.
Sabah 5.
Hı hı. 5.40'da bu yoğun.
Gelsene bir. Harita buldum.
9.40'da başlıyoruz. 5.40'da.
Arel yanıma gel. Harita buldum. Gel. Burada. Bak. Burada harita var.
Olur.
BM Polep çölünü gösteriyor. Neyse.
5.40 sabah 5.
<laughs>
Elazığ.
Şimdi bugün ne yapalım? Bugün Bölme Polep çölündeki Astral Tapınağı bitireceğiz. Şimdi Bölme Polep çölüne gidelim. BM Polep çölüne gittik. Şimdi reklam geldi.
Pardon, 2400 fark var kişi başı. Yaklaşık.
Reklam. Şimdi Astral Tapınağı açmak için ve Astral Tapınağı açmak için hiç merak ettiniz mi? Biz açmanın nasıl olduğunu biliyoruz. Bu videodan bakabilirsiniz. Buraya geliyoruz. Ay, ben şimdi bu şekilde şöyle geleceğim. Böyle. Şimdi
Peki burada 5.40.
arkadaşlar buna bakmanız lazım.
Şurada olması lazım. Şöyle. Ve şu alttakini de böyle çevireceğiz. Ve böyle olduktan sonra bir şey olmadı. He tabii. Bu tarafa bakacak. Ay. Şimdi böyle yaptığımızda buradan böyle ters yapmışım. Böyle yaptığımızda şöyle açılacak. Böyle açılacak. Yeni güncellemede geldi. Ve şimdi böyle böyle gelmemiz lazım. Hatta isterseniz şöyle üstüne de çıkabilirsiniz. Şimdi girdik. Böyle bir şey çıkıyor karşınıza arkadaşlar. Şimdi buraya geçelim. Çok çabuk. Buradan şöyle geçeceğiz.
Eren neredesin?
Ben metrambolin oradayım çoktan.
Eren yanıma gelebilir.
Niye?
Var mı?
Ve şurada bir emoji kutusu var arkadaşlar.
Geliyorum bekle.
Ben trambolinden uzaktayım. Trambolinden. Ya çok uzaktayım ben senden. Bakın arkadaşlar. Şurada ise şurada başka bir emoji kutusu var. Burası. Ve burada da başka bir emoji kutusu var.
Aren.
Ne?
Neredesin?
Trambolini de geçtim vallahi. Ben trambolini de geçtim. O tutuna tutuna geçme yerlerindeyim. Sen ileriye gitmişsin vallahi. Şimdi birinci kapıyı açtık.
Aren. Aren yardım edebilir misin?
Geliyorum. Da ben bir şey yapacağım. Arkadaşlar. Bir de burada da bir şey var. Ay. Ay. Geldim. Şimdi arkadaşlar buraya gelmek biraz zor da bu arada da bir tane sandık var. Emoji kutusu.
Aren ben yapamıyorum. Çok güzel. Denizde var.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan geçip şöyle.
Teşekkürler benim kardeşim.
Ne, ben gittim bile. Ben gittim bile. Buradan da var. Burada da arkadaşlar bir tane emoji kutusu var da ben düşecektim. Şimdi buradan bunu açtığımızda Astral Tapınağın sonuna ulaşmış oluyoruz. Ve buradan şimdi bu böyle de oyunun sonlarına bir yerine geliyoruz. Ve arkadaşlar al. Bir şey oldu. Neyse. Bu videomuz bu kadarlıktı. Astral Tapınağın ruh yerine kadar bölümünü size gösterdik. Bu diğer videomu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.